Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rally Fury bölümüyle bir daha e, beraberiz. E, ben videoyu çekmeye çalıştım az önce de. E, bir sorun oldu. Şimdi ben e, bu bölümde modifiye e, şöyle araçları kısaca bir bakalım demiştim de araçlar da aynı hep. Şu çok hoşuma gitti <laughs> bizim arabanın. Ama tabii fiyatları var. Şimdi e, şu yükseltmelere bakalım demiştim. Tabii onları da fullledim parayla. Sonra şu tekerleri alalım dedim. İşte en son özelleştir var altta, sol altta. Oraya basarak modifiyeyi gösterdim. Şuradan rengini seçiyorsunuz işte. Benim renk sabit zaten. Ee, teker yani jant rengi, ince detay. Şöyle. Sonra plakalık, onun rengi. Ona da bir renk verelim. Plakayı yazıyorsunuz buradan. Ee, şöyle sol altta sepet var. Oraya bastığınızda bir de şurada şey var da ben bunları sevmediğim için takmayacağım. Sol altta sepet var. Oraya bastığınızda size ne kadar fiyat çıktığını fiş gibi düşünün. Ee, fişte marketten bir şeyler aldığınızda fişte nasıl hepsini tek tek gösteriyor. Burada da ne kadar aldığınızı, neler alacağınızı seçiyorsunuz. Burada size çıkartıyor fiyatı. Buradan satın ala bastığınızda hepsini yapmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugün ee, çöl kanyonları benim hoşuma gitti. Ee, çöl kanyonlarını yapalım diye düşündüm. Az önceki videoda denedim. Tabi sorun olunca zaten başarısız olmuştum da. Evet. Ee, ben birinci bölümleri yapmamıştım geçen bölümde. Geçen videoda. Şimdi birinci bölümleri de göstereceğim. Hadi bakalım. Biraz konsantre olmam lazım. Görevleri zor da. Arkadaşlar görev var yukarıda gördüğünüz gibi. otuz konuya çarp diyor. Hiç çarpamadık ya. Yok böyle bir şey. Of, on dokuz yaptık. Güzel oldu lan. Ah be, drift görevini yapmaya çalıştım da. Olmadı ya. Of, bayağı çarptık. Tamam, yirmi beş. Şu saatten sonra şey önemli. Hmm. Drift. Drift de zor ya. Ha, iki tane kaldı. O fark etmez artık. Nasıl drift yapacağız ki?
Şöyle sağ sol yaparak dedim de. Allah Allah. Çok zor ya. Hadi yüz elli demiş ya. yüz elliyi nasıl yapacağız biz? Hadi be dayı. Lan abi ne biçim iş bu? Ben anlamadım ki ya. Sıfırlama sıfırlama. Siktir, geç kaldık gene. Vallahi sıçtık. Tamam, görevler iptal. <laughs> Bas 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 bas. Bas bas bas. Arkadaşlar yetişemeyeceğiz galiba. Ya sağdaki şeyi alacaktım, neyse. Aa, yetişemedik gene ya. Az önceki videoda da yetişememiştim ben ya. Görevleri yapacağım diye yetişemiyorum ki yola. Görevleri yapmasam rahat yetişeceğim ama yolumuz uzun. Tekrar deneyeceğiz. Çok zor ya. Öyle drift yapılmıyor. Drift çok zor oluyor. Drift olsa sıkıntı yok. Koni görevi zaten iyi kötü yaparız onu. Onda sıkıntı yok. Şimdi ilk başta şu konilerin hepsine vurmam lazım. Tamam. Şimdi dön. Ha. Tamam. Şuradakileri de kaçırmamam lazım. Şurada mıydı onlar? Neredeydi? Şurada bir fren atacağım sert. Of tamam. Fena değildi. Kötüydü de. Sıfırlama. Tamam. Kaç vurduk ki? Kaç konuya çarptık? Ben göremedim de arkadaşlar. Dur. Yavaş. Yavaş lan. Oğlum senin ananı. Kaç çarptık? yirmi dokuz acı bir. Tamam bas bas bas. Tamam drift görevini iyi kötü yaparız bir iki ya. Yapamazsak da siktir et. Bas. Bu saatten sonra. Geç kalıyoruz sonra. Bir tane çarp. Ana çarpamadık. Neyse. İleride çarparız. Burada falan yapılmıyor işte drift. Yani yapılıyor da uzun yapmamız gerek. yüz elli metre demiş. Uzun demiş. Uzun demese. İşte şöyle. Hadi. yüz elli yapacağım. yüz kırk üç mü ananın? Ya of. Ya arkadaşlar vallahi çok zor bir şey bu. Konu görevi bitti zaten de. Bas, bu saatten sonra durmak yok.
Şöyle bir taktik uyguluyorum. Bu sefer yetişmemiz lazım. Bu sefer de yetişemezse yuh artık. Yok artık, hayır. Yetişemeyeceğiz mi yine lan? Abi olamaz. Evet, bir bitişi gördüm de çok zorlanacağız gibi geldi bir ara. Ananı bas. Vallahi bitirdim. Neyse. Bir saniye kala bitirdim. Oh, en azından Koni görevini yaptık ya. Arkadaşlar vallahi zor. Yarış olsa fark etmez de. Tamir etmeyeceğim ya. Çok pahalı. Teker tamir mi olur ama? Nasıl bir şey ya? Yenisini takarız. Gittiği yere kadar kullanırız ondan sonra. Evet. Üçüncü sıradayız. Bakın yarışta sıkıntı olmuyor. Ama en yüksek hız iki yüz altmış demiş. Ya iki yüz altmış, iki yüz kırkı gördüm de en son. Sonrasını göremedim. Neyse. Şurada hızlandırıcı var. Nitro. Ananı. Oğlum siz ne zaman yetiştiniz? Hiç bitmeden devam ediyor yalnız şey. Hadi. Oğlum bu adamın nitrosu daha bitmedi. Oha. Hala devam ediyor. Oha artık oha. Ana oğlum nasıl bir frendir o? İnsan evladı. Bak geliyor önümde fren yapıyor ya. Şerefsiz. Abi nitro. Turboyu alamadım ya. Yapma ya. Vallahi sıçtık gene bak. Gene sıçtık, gene sıçtık. Gene sıçtık ya. Şaka maka. Ya birinciyiz derken her seferinde böyle oluyor ya. Ne biçim iş anlamadım. Of, iki kişi, of, üçünü de geçtim ha. Hadi iki yüz altmış yapamadım ya. İlk sırayı aldık da. iki yüz altmış çok zor zaten. Nasıl yapacağız lan biz onu? Bu arabayla iki yüz altmış mı yap? Evet, birinci olduk.
Evet arkadaşlar. Bir de e, şu, bu çöl kanyonlarından yaptık. Bir de mücadele modunda yapmak istedim. Kovalamaca var. Sırayla yapıyorsunuz bunları da. Bunlarda da veriyor size bir şeyler. Bu nasıl bir şey? Tabii hepsine bakmadım, bilmiyorum. Oo, kovalamaca. beş. Kalan beş nasıl ya? üç tur. Ne yapacağız ki? Ana. Kalan dört oldu. Oha lan, nasıl bir kaza yaptık biz öyle. Geri geleceğim mi bugün? Ana kalan dört oldu. Ha, eleyerek mi gideceğiz? Acaba? Lan oğlum adamlar uçtu gitti ya. Uf, görev yapacağım diye gene olmuyor. Neyse. Görev artık iptal ya. Vallahi görevleri yapmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Görevleri yapmaya çalışırken kaybedeceğim şimdi. Şimdi birinci tur bitti. Şimdi sıkıntıya girdik işte. Şu ana kadar ikisini geçmemiz lazımdı. Zorlanacağız şimdi ya. Neyse. Hadi hadi bas aslanım hadi. Abi yapma, gözünü sevdiğim yapma. Uç. Abi son turdayız ve ben hala daha geçemedim ya. En az üçe kadar yani bir kişi, iki kişi daha ilerim. En, en fazla o da daha en fazla. Onları eğleyemem ya. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Orada kaza yapmasak iyiydi. Hadi hadi hadi. Onlar aynı mı gidiyor ya? Ananı ileride de varmış ki. Yarış bitti ki zaten. Ben hemen şuradan yeniden başla diyeceğim arkadaşlar. Yarış bitti ya. Evet, bu sefer biraz daha dikkatli oynayacağım tabii. Şunu direkt zaten eliyoruz. Bu kalkasıya kadar. Nitro da yok bunlarda. Fren, fren yardımcısını kapattığım için savruluyoruz biz virajlarda. Evet. Demek istediğim şey buydu. Şimdi böyle rahat rahat. Oh. Şu an çok iyi gittik ya. Şaka maka. Aha, görevin birini de tamamladık. Da drift görevi biraz zor. Onu son kişi kalınca, son tura kalırsak öyle. Aha, birini daha eledik. Çok güzel.
Bunu da eledik. Ve son tur. İşte dediğim şey buydu. Hadi sen de git dostum. Şunu elemeden önce bir şu görevi yapsak ya. Neyse. Neyse ya. Yapacak bir şey yok artık. Tam şurada son bir şansımız var. Ana. Hayır. Hayır hayır. Bas bas bas. Lan oğlum görev yapacağız diye gene kaybedeceğiz ya. Hadi be hadi. Hayır. Hayır. Hadi. Hadi be. Hadi. Aga be. Of ya. İki saniyeyle kaybettik. Neyse. Yapacak bir şey yok artık ya. Tüm moralim bozuldu ya. Son kişide de kaybetmezsin. otuz yedi yıldız gerekiyormuş. Ha, elli yıldız gerekiyormuş. Bizde otuz yedi. Ha, bunları yıldızlara göre açıyormuşuz. Tamam. Bir tane de Alp Dağı'nda yapalım. Yarışını yapmamışız biz onu. Ha, biz onun yarışını yapmamışız geçen bölümde. Ben unutmuşum onu. Tamam, kar lastiğini taktım. Şimdi ben Alp Dağı'nda yapalım bir de. Şurada. Hemen bir maç. Ondan sonra videoyu bitiririz. Evet, tam yarış kısmı çok iyi. Geçen videoda bir de kar lastiğim de yoktu benim. Ha, yapamadım mı ben acaba geçen videoda? Sonuncu mu oldum? Aynen, sonuncu oldum <laughs> galiba. Direkt şöyle. Hocam ben direkt geçeyim sizi. Kar lastiği var, inşallah kaymaz. Lan yürü git. Çık lan yoldan. Bak istesem çarpamam onlara. yüz seksen metre drift, oha. İlk sırayı alırız da. Anam geçirmeyeceğim lan sizi bu sefer. Keskin bir virajda kaçırmamam lazım dedim. Kaçırmamam lazım dediğim ilk. Onu da kaçırdık. Oo, biz burada sıçtık. Galiba. Lan ne sıçması be. Uf be, hadi. Arabada mübarek. Ananı babanı. Hadi be, ben drift unutmuşum da. Hadi geldi lan bunlar. Haritadan görüyorum arkadaşlar da.
Tamam. O yüz yirmi metre. yüz altmış. yüz. Aha yaptım. Bas bas. Yarış bitiyor. Yarış bitiyor. Ananı. Geç kalma. Bas bas bas. İşte bu. Şimdi ikisini de yaptık arkadaşlar. Evet. Çok güzel oldu. Son yarışımız efsaneydi. Çok güzel, çok güzel. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bir Rally Fury bölümünün daha sonuna geldik. Güzel oldu. Ee, geçen videoda sıkılmış olabilirsiniz belki. Ama bence bu video güzel oldu. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınız varsa yazmayı mutlaka unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.